Felsefe nedir? Hiçbiriniz aslında yoksunuz. Felsefeyi ilk filozoflar bulmuştur. İşte bilgi demekmiş, bilmiyorum. Varsanız da yani niye? iki üç tane adam oturur ki ben de seviyorum işte, o zaman biz filozofuz. O da işte yok ben sevmiyorum. E, ne oldu ki? Ne yani? Sevdikleri şey ne? Ne biliyorlardı bu kadar sevmişler? Hiçbir şey. Felsefe. Antik Yunan'dan beri boş yapıyoruz. Anlayacaksınız birazdan. Medeniyetin getirdiği nimetlerden biri. Biz birer hayatta kalma makinesiyiz. Neden? Çünkü siz ölmemeye çalışıyoruz falan. Da ne vardı diğerlerinde olmayan? O bize pek yaramıyor. Hayat bizden birçok şeyi aldı götürdü. O kadar da bir özelliğimiz yok gibi. Neden? Çünkü aslan kovaladı mı öldün, bitti. Felsefe. Ya çok pis şartlar altından geçmişiz zamanında. İşte aslan kovalamış da, kaplan yemiş de, jaguarlar sırtımızda tepinmiş, neler neler. Gezegenin alfa yırtıcısı olunca ölmem herhalde. Ne yapacaksın o? Sorun çıkaracaksın. Tabii ki de. Felsefe. Basit bir hesap makinesi tasarladığını düşün. Bir artı bir kaç eder diye sorman lazım. Sonra hesap makinesine on altı gigabayt RAM verdiğini düşün. Felsefe. Felsefe bütün bilimlerin atasıdır. Ne? bir artı bir kaç eder diye sorman lazım. bir artı bir eşittir iki. Bu sefer var olman sorun olmaya başlar gibi bir şey. Felsefe. Eğer soru soruyorsan felsefe olur. Felsefe tarihteki ilk isyandır. Neden? Çünkü bir şeyler öğrendikçe daha da mutsuz olacağımız aşikar. Hani içten içe biliyorduk hani bok gibi bir hayat yaşadığımızı. Ve işin devasa boyutunda çok da bir önemimiz olmadığını. Arkamızdan bağırdılar yapma, yapma, yapma ama yok bileceğiz illa. Sorun çıkaracaksın. Felsefe. Bütün yıldızlar, gökyüzü falan bizim etrafımızda dönüyordur. Niye ya? Dünya ne? Bir tane taş, taş uçuyor öyle. Boşluk. Felsefe. İnsan, insan ayrı bir şey. Evrenin merkezinde değil. Darwin çıktı dedi ki işte ya, ya pek de değil aslında. Maymuna baksana, maymuna baksana neredeyse aynı bizden. Ben bunu bilmek zorundayım. Niye? Sen neredeyse aynı bizde. Bunun nereye doğru gittiğini ben size söyleyeyim. Felsefe. Böyle karşısında yer alır. Bak ben bunu biliyorum, hatta bu da kanıtı da yaramıyor. Koyuyor ya. Belli bir yerden sonra kendimizi büyük biraderin kucağına bırakmak istiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda faşist diktatörlükle yönetilen iki devletin adı neydi? Ya da Almanya'da, İtalya'da. Malız biz. Sonuçlarına katlanacaksın. Bir nevi spoiler gibi. Mutlu bir hayat yaşamanın tek yöntemi otoriter bir rejime bütün iradeni teslim etmektir. Da işte işin büyük skalasında hiçbirinin aslında önemi olmayacak. Neden ben bunu bilmek zorundayım? Niye? Sen şurada kocaman bina dikiyoruz. Bu bina çok anlamlı bir bina. Felsefe. Malız biz. Baktığın zaman e iyi peki. Ve böylece piramitler inşa edildi. Kimin alt? Büyük birader. Bakıp şaşırıyoruz. Vay anasını, acaba nasıl yapmışlar?
Felsefe. Evren on üç buçuk milyar yaşında. Bakıp şaşırıyoruz. Vay anasını. Sen yüz yıl falan yaşayacaksın. İşin skalasına baktığın zaman zaman olarak da mekan olarak da herhangi bir anlam, herhangi bir anlam ifade etmiyor. Bilinç denen bir kavrama sahibiz ki bize en çok acı veren şey bu. Hayat acı çekmektir. Neden ben bunu bilmek zorundayım? Niye? Sence de bu ağır değil miydi biraz? Yok. Yok. O yüzden bir mücadelenin içindeyiz. Geri çeken bir güç var ve koyuyorsun. Alacaksın. Ve işin bu noktasında bilgelik ortaya çıkıyor. Karşı koyamayacağını fark etmek. Felsefe. Sonrasında ne yapmak istiyorsan yap zaten. Hakikaten fark etmez yani. Bütün gerçeklerini bir anda suratına vurursan o hayır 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 falan diye bize en çok acı veren şey bu. E işte görüyorsun adam elli gün boyunca ağacın dibinde oturmuş. Millet de diyor yo medo meditasyon yapıyor. Bu da böyle bir anı. Anladın mı? Bu da. <laughs> Gülme. Felsefe. Dersime saygılı olun. Biz gidemezsiniz. İşte gördüğünüz gibi bu ders boyunca felsefe hakkında hiçbir şey öğrenmediniz ama zaten gerek de yok. Ama zaten felsefe de böyle bir şey işte. Bildiğimiz tek şey hiçbir şey bilmediğimiz. Değil mi? Bir şey değişti mi? Hayır.
Kademe.